Merhaba arkadaşlar, ben Kral Yusuf. Bugün sizlerle okuldan çıkınca video çekeceğim, videoyu durduruyorum.
Evet, yoldayız.
Arkadaşlar şu an yoldayız. Okulda başlangıç yapmak istedim. Tuğra inanmıyordu okula telefon götürdüğüme. Şöyle bahçeyi bir çekeyim size.
İlkokula gidiyoruz ama okula telefon götürüyoruz.
Çok mantıklı. Arkadaşlar yanımda Batman var. Kendisini çekilmesini istemiyor. Suratını çekmedim ama arkasını çektim.
Lan ne Batman'i, adım normal insan adı lan, ne Batman'i?
Boş ver, seni Batman olarak tanısınlar.
Yok yok, istemiyorum.
Gerçek ismini vereyim mi? He? Arkadaşlar şu an yanımızda Furkan var. Gerçek ismi Furkan. Okuldan çıkarken böyle bir başlangıç yaptım sizlere.
Hem eve gidince de başlangıç yapacaksın değil mi?
Aha.
Ne çekeceksin orada?
Oğlum Tuğra 73 abone olmuş lan.
Vallahi de.
Valla. Arkadaşlar inanmayanlar için. Bakın. Çok güneş yansıyor ama bakın koskoca okul yani. Burada küfür var.
Bak bir ayın götünü.
<laughs> Furkan. Arkadaşlar bakın ben sizin için ne yapıp çekiyorum. Okula telefon götürüp video çekiyorum sizler için ama
Kamerayı göster, kamera.
bana <laughs> kimse abone olmuyor.
Kamera falan veriyor sana.
Ben sizler için okula telefon getirdim.
Lan Bakir Kerten gibi olan hiç abone isteme, kendisi gelir sana.
Neden?
Abone isteme lan.
Neden?
Kendisi geliyor zaten sana.
Oğlum kimse bana abone olmuyor ki.
Abone isteme.
Ben acıklı çocuğum.
İsteme abone, kendisi gelir sana.
Bakın sizler için okulda başlangıç yaptım arkadaşlar.
Brownie'yi göster. Brownie sana selam.
Oğlum <laughs> neyse göstereyim, sponsor olur bari.
Anlık Brownie'yi yapan. Mal.
<laughs> Orasını sansürlerim. Küfür etme lan videoda.
Tamam tamam. Bak yüzümün olduğu tarafları şey yapar.
Tamam. Furkan.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Dur lan kart göstereyim.
Bakın okul. Arkadaşlar sınıf arkadaşlarım sesleniyor. El sallayak.
Dur lan kartları göstereyim.
Dur göstereyim onları da. Oğlum güneşten bir şey gözükmüyor ama.
Kartları da göstereyim.
Arkadaşlar Fevzi'nin kartları. Maradona, Furkan'ın kartları pardon. Arada ağzım Fevzi'ye kaçıyor. Maradona var.
Oğlum Feyzi diğer arkadaşın değil mi?
Aha. Maradona var. Maradona Maradona'yı sahiplendiriyor. İsteyenler yorumlara yazıp Maradona'yı ben istiyorum diyebilir.
50 TL.
Oha lan, bedava bedava.
Evet.
Nasıl alacağız adamları?
Gelirler alırlar onlar şimdi.
Nasıl lan?
Adresi veririm.
Adımızı da verelim, caddeyi de verelim.
<laughs> Öyle yapacağım zaten.
Dolandırıcılar gelsin götümüze.
<laughs> Küfür etme demedim mi Furkan?
Tamam. Yutacağız Salih.
Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar camiyi gösteriyor size. Medine Camii. Ali buradan.
Medine Camisi.
Buradan.
Aha.
İlerleyelim.
Tamam. Videoyu durduruyorum camiyi göstermek için.
Lan caminin içine mi gireceğim?
Açtım. Hayır lan. Arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsanız bir abone ya. Bakın size camiyi bile gösteriyorum.
Caminin içinden geçelim mi?
Olur. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar cami.
Kediyi de göster.
Hı. Nerede lan kedi?
Bak burada. Kedi.
Çok mantıklı.
Gerçek adı bu arada kedi kedi.
O arabanın mı?
Ne?
Hı.
Ama fiyat. Lan beni göstermiyor.
Marka verme lan.
Fiyat.
Camimiz.
Plakayı çekelim plakayı.
<laughs> Sansürlerim lan ben orasını.
Niye lan?
Milletin plakasını bir de arabayı çalarlar. Suç kalır benim üstüme. Videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bak şu çocuğa abone olun. Şu çocuk bundan sonra hep brownie yemesin ya. Abone olursan brownie'yi bırakıp spor yapacak mısın?
Evet.
İnşallah.
Arkadaşlar 50 abone olduğumuzda brownie'yi bırakıp spor yapmaya başlayacağım. Şu anda yoldayım. Yolu göstereyim size. Fevzi'den, ay Furkan'dan ayrıldık. Aklım hep Fevzi'ye kaçıyor. Furkan evine gitti. Evlerini de göstereyim. Dur arkadaşlar, bir aramam var, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar eve gidiyordum ama karar değişti. Annem aradı az önce. Ben başka bir yere gidiyorum. O yere doğru geldiğimde tekrar çekim yaparım size. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şu an size koyunları çekmek istedim. Geldiğim yönde koyunlar var. Şöyle bakın. Çok tatlı değiller mi ya? Bakın şurada bir tanesi de otluyor. Şuradalar hepsi. Şöyle biraz size göstereceğim.
Bakın. Şurada bir tane kahverengi koyun var. Siyahımsı gibi. Şşt, koyun. Videoya bir şey diyecek mi? Ha, bunlar kaçıyor ya. Şşt, sen videoya bir şey diyecek mi? Abone olun lan. Arkadaşlar abone olun diyor. Bak siz diyecek misiniz? Abone olun. Arkadaşlar abone olun diyorlar. Gördüğünüz üzere. Koyunları kırmayın siz de ve abone olun. Bakın bir tane koç koyun var. Hepsinin babası galiba. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şurada bir kedi gördüm. Onu size çekmek istedim. Pis, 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 pise. Pişt. Bakın çok tatlı değil mi? Pis pise. Bu minik değil ama arkadaşlar. Bakın şurada da çok tatlı bir köpek var. Bu Tuğra'yı geçen gün kovalamıştı. Geçen gün dediğim 1-2 ay önce. Ama beni kovalamadı nedense. Belirli kişileri kovalıyor. Ben de bilmiyorum. Bakın. Bu Tuğra'yı kovalamıştı arkadaşlar. Neyse. Videoyu kapatıyorum. Ay, durduruyorum. Arkadaşlar şu ileride bir tavuk var. Yolda gördüğüm tüm hayvanları size çekeceğim. Şehir içinde tavuk var arkadaşlar. Arkadaşlar ileride bir at var. Yolda gördüğüm tüm hayvanları çekeceğim dedim. Güneşten dolayı pek gözükmüyor ama. Neyse, yine videoyu durduruyorum. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Başka da hayvan göremedim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Şimdi burası müstakil bir ev dediğim burası. Şuradan geldim, güneşten de gözükmüyor ama. Benim şurada. Şu yoldan mı aşağı ineceğim ben? He?